Şu var,
Bugün basın açıklamasına da girelim. Özkan Yalım Bey'in vaktimiz de biraz daraldı.
o alanda tabii bir keşmekeşlik var. Açık otopazarı gibi. Ücretsiz otopark olduğu için de herkes farklı şekilde oraya park ediyor.
Özkan Yalım Bey ben çarşamba pazarını taşırım oraya gerekirse dedi. Geçenki açıklamada.
Yani taşıyacak mı? Biz merakla bekliyoruz.
Valla taşıyorum, taşırım.
Yani her dediğini yapan Özkan Yalım bunu da yapacak mı?
Hayır, taşıyacağım demedi. Gerekirse taşırım dedi. Şarta bağlı olarak cevap verdi.
Evet.
Eğer Çevre Şehircilik Bakanlığı bu işi yapmayacaksa dedi ama yapacak dediğiyle ilgili ben de Özkan Bey'den bugün basın açıklaması da vardı galiba.
Yani ayakkabıcılar esnafı.
Bir şey duymadım. Tam tersi bugünkü basın açıklamasında tramvayla ilgili ve birçok çalışmayla ilgili mevcut iktidar partisinin, AK Parti'nin kendisine köstek olduğunu, destek vermediğini, yatırımlarını yürümesi için ilgili desteği ortam almadığını ima eden açıklamaları vardı.
Peki Özkan Yalım Bey'e şunu soruyorum ben o zaman. Yani 15 gün önceki pazar günü yaptığı açıklamayı AK Parti bana köstek oluyor demek için mi yaptı? Yoksa hakikaten buraya çarşamba pazarını getirmek için mi? Yani bunu eğer amacı doğruysa çarşamba pazarını oraya getirmek vatandaşı, köylüye hizmetse. Çünkü köylü içinde bulunmaz bir yer orası.
Evet.
Eski garajda indiği gibi pazar yerine ulaşabiliyor elinde çuvallarla. Çünkü şimdiki çarşamba pazarına ulaşmasında ve trafik sorunu da bu aylarda zaten başlayacak. Orada başka bir trafik sorunu oluşuyor. Yani Özkan Yalım burada yapmak için mi bu buradaki projesini geliştirmek için mi bu açıklamasını yaptı, yoksa AK Parti'yi yani bana rakip oldu diyor diye mi yaptı? Ben onu yani zaten vatandaş bunu sordu yani.
Vallahi ben gayet net anladım. Dedi ki yapmayacaksan taşırım, yapacaksan da buyur yap yanındayım dedi.
Ha.
Aslında Özkan Yalım Bey de çarşamba pazarındaki yaptığı açıklamada hükümete ve bakanlığa çok net konuştu. Onun da hakkını yememek gerekiyor. Dedi ki yapacaksanız buyurun yapın, ben belediye olarak yanınızdayım, beraber yapalım ne gerekiyorsa dedi. Yapmayacaksanız ben eski yere taşıyacağım dedi. Ben İsmail Güneş Bey'in verdiği açıklamayı izlemedim, görmedim. Bu da benim eksikliğim olmuş ama ilginç, Özkan Yalım Bey'in buna neye cevap vermediğine de şaşırdım. Yani birini kaçırsak öbürünü mutlaka bir şekilde takip ediyorduk. Ama sonuçta bakanlık burayı yapacaksa ha belediye yapmış, ha bakanlık yapmış. Hatta ben bakanlığın yapmasını daha çok istiyorum. Çünkü bizim yerel bütçemizle, yerel paramızla, kendi imkanlarımızla değil, milli kasadan, hükümetin kasasından, bakanlık bütçelerinden yapılması bize daha iyi olacak diye geliyor hocam. Bir de bugün açıklaması vardı Özkan Yalım Bey'in.
Peki son, evet. Ha.
Ona da kısmen bir girelim çünkü Uşak basının tamamına yakını oradaydı. Çok ciddi konular konuşuldu. Çok önemli önemli laflar da edildi.
Yani
Aslında Uşak gündemini Gerçekten etkileyici konuşmalar vardı.
Özkan Yalım Bey'e yani seçimden bu yana basınla tanışmadı, basınla tanışmadı diyoruz.
Tanışıyor canım, herkes de tanışıyor.
Yani bu sanırım ilk defa ben tanışmıyorum.
Tanışmayan, Özkan Yalım Bey tanışmayan kimse yok. Herkes de tanışıyor. Hiç temas etmediniz mi?
Hiç, yani randevu da istedik ilk seçim zamanında.
Hayır, daha önce tanışmıyor musun?
Ya o başka, o başka yani. <laughs> O Özkan Yalım Bey zaten tanıyoruz ama evet.
Ya Özkan Yalım Bey aynı insan yani, sadece makamı değişti.
Ama bu gibi basınla görüşmesi, konuşması yani vatandaş olan diyaloglarının farklı, yani daha hızlı bir iletişim sağlar. Özkan Yalım bence basın danışmanları onları yanlış yönlendiriyor. Özkan Yalım Bey ilk defa sanırım
Bu sefer doğru yönlendirmişler.
doğru yönlendirdi. Bir yıl sonra ilk defa basına bir demeç verdi. Onların sorunları sanırım dinledi. Onunla ilgili VTR'mizi de kısacık izleyelim.
Dur, basının sorunlarını falan dinlemedi. Ben biraz izledim. Vaktim olduğu kadar bakabildim.
Evet.
Sayın Özkan Yalım konuşmaları yine güzel konulara değinmiş. Yine heyecanlı bir anlatım var. Ama yandaki ekibinin gayet ciddi duruşuna bayıldım. Çok güzeldi. Yani hepsi, yönetim kadrosunun hepsi oradaydı ve gayet ciddi bir şekilde kamuoyunun haber etmek için gazetecilerin karşısına çıkmışlardı. Orada Sayın Başkan, Başkan yardımcılarının görevlilerin bazılarına mikrofonu verdi. Onlara söz hakkı da tanıdı. Ama en güzel tarafı şuydu. Şimdi biliyorsunuz bir basın açıklaması var. Açıklarsınız, kağıdı gönderirsiniz ya da maili gönderirsiniz. Açıkladım, ne yaparsan yap dersiniz. Bir de basın toplantısı vardır. Basın toplantısında da çağırırsınız gazetecileri. Ya hiçbir şey sordurmazsınız, bırakır gidersiniz ya da soru alırsınız. Ben gözlemlediğim kadarıyla sorular almış, çok güzel sorular gelmiş. Bir de çok samimi cevaplar vermiş. Bu arada da kendisini tebrik ediyorum. Özellikle Sayın Özkan Yalım'ın benim eksik yaptığımda, yanlış yaptığımda beni eleştirmezseniz mesleğinize nankörlük yapmış olursunuz. Eleştirebilirsiniz ama hakkaniyetli ve adil olun dediği kelimeler dikkatle takip ettim. Orada birçok arkadaşımız soru sormuş. Birçok arkadaşımız bununla ilgili olan kısımda kamuoyuyla ilgili çok beklenen cevapları da almışlar şeydeki kısımda. Tabii buradaki ana gözlemlediğim şeylerden biri oydu. Özellikle tramvay dahil bazı çalışmalarda hükümetin AK Parti'nin kendisine destek vermediğini, tam tersi köstek olduğunu, projelerini ve ortamlarını yürütemediğini söyledi. Ben böyle bir şey olduğuna inanmak istemiyorum. Çünkü şehrin yerel yöneticilerinin genel bütçeden pay almalarıyla ilgili demin de bahsettim. Genel bütçeden ne kadar çok pay gelirse bizim için o kadar iyi olur. Ben buradan İktidar Partisi'ne, milletvekillerimize ve AK Parti İl Başkanlığı'na, ilçe başkanlığına seslenmek istiyorum. Yönetimine seslenmek istiyorum.
Özkan Yalım'ın, Sayın Belediye Başkanımızın bu tür çağrıları gerçekten samimi ve doğru buluyorsanız, gerçekten Uşak'ın menfaatlerine olacak bir şey de görüyorsanız ortak hareket edin. Bunlar bizi seçmen olarak da basın olarak da memnun eder. Yani hatta şu basın toplantısını beraber de düzenleyebilirlerdi. Mesela nedir? Tramvayı açtık, yolu açtık deyip AK Parti milletvekillerinin il başkanının yanında olup Cumhuriyet Halk Partisi il başkanının, işte milletvekilinin, Sayın Belediye Başkanının orada olduğu bir toplantı da bizim çok özlem duyduğumuz konulardan biri. Ama maalesef yine tek taraflı olarak Özkan Bey iddiasını koymuş.
Ama Özkan Yalım Bey'in son zamanlarda hep ağzına aldığı şey bize hükümet köstek oluyor. Yani orası çözüm yeri. Madem köstek olacağını bile bile geldin. Madem yapamıyorsan çek.
Sen köstek olduğunu kabul ediyor musun hocam?
Evet. Hayır, o kendisi öyle diyor duyumlarında.
Ya kendisi öyle demiyor. Kendisi diyor ki şikayetçi oluyor.
Öyle dedi.
Uşak'ın menfaatlerini, tabii Uşak'ın menfaatleriyle ilgili kısımda ben iktidardan destek alamıyorum diyor.
Köstek oluyordu her konuşmasında. Şimdi o belediye başkanı çözüm yeri. Madem köstek olacağını bildiğin için zaten rakip bir partiden geliyorsun.
O zaman iktidar.
O zaman AK Parti'ye geç, köstek olunmasın. AK Parti'nin verdiği nimetleri de al. İzleyelim, son dakikalarımız kaldı.
Hocam ille nimet almak için kişilik değiştirmenin bir anlamı yok.
Evet.
Ya şimdi Özkan Yalım'ı Sayın Belediye Başkanı'nın orada iki laf etmek hakkım var şu anda. Babasını da tanırım. Rahmetli Dursun Hoca'yı da tanırım.
Ama Özkan Yalım Bey'e sordum, size sormadım.
Özkan ya ama şimdi şöyle diyeyim.
<laughs>
Aslanı öldürmeli, hakkını yememeli. Kendisi yok burada. Cevap verebilecek pozisyonda değil. Yani arayıp bağlanabilir, ayrı bir olay ama bu tür şeyler içinde parti değiştirecek karakterde, mizaçta bir adam olduğunu falan zannetmiyorum. Kendi görüşünü, kendi dünya akışını, kendi hayata bakışını orada uygulayacaktır. Hizmet gelir gelmez. Tartışılır bunlar. Yani ama yani AK Parti yerine hizmet gelecek diye gidip AK Parti'ye geçme gibi bir şey düşünmeyi değil, tartışmayı değil, aklından bile geçirebilecek bir insan değil.
Ya memura icra gelse bile üçte birini alıyor. Yani o zaman ben öleyim gideyim mi diyor. Yine yaşamına devam ediyor. İcraları kesiliyor. Yani bu belediye de öyle.
Şimdi sen şunu mu diyorsun hocam?
Yani ve gelen
Ben iktidar partisinin muhalefet belediye başkanlarına baskı yaptığını kabul ediyorum. Onlara para vermediğini, onlara destek vermediğini, hizmetlerini götürmediğini kabul ediyorum. Onlar da AK Parti'ye geçsinler, hizmet alsınlar mı diyorsun?
hayır yani kabul etme diye bir durum yok.
Türkçesi bu mu? Yani Ahmet Bey sen nasıl anladın ben?
Zaten borçsa ödenecek yani, sen oraya geçtiysen, belediye başkanı koltuğuna otursan o zaman ben şimdi birçok esnafa 3 ay 5 ay sonra ödeme yapıyor yani.
Benim anladığım yanlış mı? <laughs> Şimdi AK Parti'ye geçince ödemeyecek mi?
Ne yapacak yani?
Hayır, AK Parti'ye geçince mesela SGK borçlarını ödemeyecek mi?
Yani onu da ödeyecek yani, o zaman köstek oluyor deyip durmasın yani.
Geciktirecek mi?
Vatandaşa bence sorunlarını çözüp yani bir mesela çarşamba pazarı sorunu, bir trafik sorunu, mesela trafik felç yani Ramada kavşağında gitsin oraya at köprü yapsın yani.
Bakın şimdi Özkan Yalım eleştirelim. Ben dediğiyle ilgili kısımda Doğru bulduğum bir konuyu söyledim. Doğru bulduğum konu şu: iktidar milletvekilleriyle, iktidar il başkanıyla, iktidar partisiyle Uşak'a gelecek olan yatırımlarda ortak çalışmasından yanayım. Yani eğer bu çalışma olmuyorsa Özkan Yalım Bey'in şunu deme hakkı var. Hükümet bana köstek oluyor. Milletvekilleri, iktidar milletvekilleri bana destek vermiyor. İl başkanı bana destek vermiyor deme hakkı var. Bunun karşılığında da iktidar milletvekillerinin Sayın Fahrettin Tuğrul'un ve İsmail Güneş'in, Sayın İl Başkanı Himmet Yaşar'ın da hayır kardeşim biz bunlara destek veriyoruz der. Deme hakkı var. Bak demin ne güzel konuştuk. 100 milyonluk bir bütçe. Genel bütçenin haricinde, özel idarenin verdiği bütçelerin haricinde Uşak'taki köylere, işte hayvancılığa, tarıma ve diğerlerine köydes projesi altında gelmesinden gayet de mutlu olduk. Tebrik ettik. Şimdi bunlar bir araya gelirse Uşak menfaatleri için özellikle pazar yeri gibi, çarşamba pazarı, biz bunları ancak alkışlarız, teşekkür ederiz, doğru söyleriz.